Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi telefonlara TeamWin Recovery yani TWRP nasıl yüklenir bunu öğreneceğiz. Bütün adımları manuel olarak yapacağım. Tek tek size bütün işlemleri göstereceğim. Ayrıca bu işlemden sonra cihazınızı Magisk ile nasıl rootlayacağınız hakkında da size bilgi vereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan dosyaları indirmekle başlıyoruz. Şöyle ben baştan açıyorum. Xiaomi Tools. Evet arkadaşlar, bu siteden öncelikle Minimal ADB and Fastboot dosyasını indiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada en son sürüm 1.4.3. Bunu indiriyoruz. Ben şu an indirme işlemlerini yapmayacağım. Çünkü ben zaten yaptım. Zaman kaybı olmaması için. Daha sonra Recovery bölümünden TWRP ya da Orange Box herhangi bir tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar. Bütün işlemler çünkü aynı olarak devam edecektir. Sadece burada hangini istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Ben buradan TWRP olanı seçiyorum. Mi 8 olarak yazıyorum. Gördüğünüz gibi Mi 8'e giriyorum. Buradan dosyamı indiriyorum. Ben bunları indirdiğim için arkadaşlar tekrar indirmiyorum. Daha sonra magiskmanager.com sitesine girerek Magisk Manager'ın 1.85 MB'lık APK dosyasını indiriyorum. Bu APK dosyasını indirip telefona attıktan sonra arkadaşlar kuruyorsunuz. Bu işlemi bütün işlemlere başlamadan önce yapabilirsiniz. Dosyayı indirin, telefona atın ve kurun. Daha sonra yine aynen bu site içerisinde Download Magisk 20.4 sürümü olan bir zip dosyası mevcut. Bunu da indirip telefonunuzun içerisine atın. Arkadaşlar buradan sonra yapmanız gereken işlem Minimal ADB and Fastboot uygulamasını bilgisayarınıza kurmak. Zaten küçük bir dosya hızlı bir şekilde kuruluyor. Install dediğinizde, finish dediğinizde gördüğünüz gibi siyah bir CMD ekranı karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken işlem cihazımızı yani telefonumuzu bilgisayara bağlamak ve bilgisayara bağladıktan sonra Fastboot moduna almamız gerekiyor. Ben şöyle bilgisayara şu an telefonumu bağladım. Buradan bilgisayarım yönet. Bunu göstermemin sebebi arkadaşlar cihazın bilgisayara bağlanıp bağlanmadığına emin olmanız için. Gördüğünüz gibi taşınabilir aygıtlar bölümünde Mi 8'i ben şu an görüyorum. Şimdi cihazımın ses kısma ve güç tuşuna, tekrar ediyorum arkadaşlar, ses kısma ve güç tuşuna basılı tutarak Fastboot moduna alıyorsunuz. Şu an ben işlemi yapıyorum.
Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya Android Phone, Android Bootloader Interface diye yeni bir seçenek geldi. Bu demek oluyor ki cihazımız Fastboot moduna geçti. Cihazımız Fastboot moduna geçtiğinde zaten ekranda bir robot beliriyor. Ve ekranda kocaman Fastboot yazıyor arkadaşlar. Ve burada Fastboot Devices yazarsanız eğer gördüğünüz gibi şu an bilgisayara bağlı olan cihazın ismi ve Fastboot modunda olduğunu bize gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde dururken benim indirmiş olduğum Recovery dosyası bu. Şimdi bunun adı çok uzun olduğu için ben bunun adını kısaltıyorum. Şöyle sadece mi8.img. Eğer uzantılar açıksa arkadaşlar img uzantısını görürsünüz. Eğer uzantılar kapalıysa bu .img kısmını göremezsiniz. O da şu şekilde. Burada görünüme geldiğinde dosya adı uzantıları şu şekilde olursa eğer gördüğünüz gibi img uzantısını göremezsiniz. Şu şekilde eğer seçiliyse img uzantısını görürsünüz. Daha sonra arkadaşlar bunu kesiyorum. Bilgisayarım, yerel disk C, program dosyaları, minimal ADB Fastboot buranın içerisine yapıştırıyorum. Bu işlemi yapmamızın tek sebebi daha kolay olması, sizi kafanızı karıştırmadan bu işlemi basit bir şekilde yapabilmenizi sağlamak. Gördüğünüz gibi adını da kısalttım. Bunu da biraz sonra neden kısalttığımı anlayacaksınız. Şimdi burada yazmamız gereken kod fastboot flash recovery mi8.img. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fastboot'ta olduğumuzu, bir dosya flashlamak istediğimizi, bu dosyanın recovery bölümüne ait olduğunu ve adının da mi8.img olduğunu söylüyorum. Enter'a basıyorum. Şu an yükleme işlemini yaptı. Ben eğer cihazımı TWRP'de başlatmak istiyorsam yine fastboot boot mi8.img yazdığımda burada gördüğünüz gibi Fastboot'ta olduğumuzu, boot telefonu başlatmak istediğimizi, mi8.img dosyasıyla bunu yapmak istediğimizi söylüyorum ve Enter'a basıyorum. Şu an boot yapıyor. Şu an cihazım kapandı. Bağlantı şu an bilgisayardan koptu. Şu an açıldığında karşıma TWRP menüsü geldi. Siz de aynı şekilde eğer işlemleri doğru yaparsanız TWRP menüsü gelecek. Şuradan gösteriyorum hemen. Magisk'in sitesinde şu görmüş olduğunuz ekran gelecek. Tabi bundan önce bir tane daha ekran gelebilir. Orada sağ alttan kaydırmanız gereken bir tuş kilidi gibi bir ekran oluyor. Onu da geçtikten sonra böyle bir ekran gelecek.
Buradan arkadaşlar cihazınızı rootlamanız gerekiyor. Çünkü eğer rootlamazsanız TWRP kalıcı olmayacaktır. Gördüğünüz gibi buradan install seçeneğine tıklayıp Magisk seçeneğine tıklayıp alttaki bölümü kaydırdığınızda yükleme işlemini yapacak ve reboot system dediğinizde Magisk Manager telefonunuza yüklenmiş olacak ve cihazınız artık root'ta olmuş olacak. Yani kurmuş olduğunuz Magisk Manager APK dosyasına girdiğinizde bu şekilde Magisk Manager'ın yüklü olduğunu ve Magisk Manager sürümünün de yani zip dosyasında yüklendiğini göreceksiniz. Her ikisi de yeşilse eğer işlemi tamamen başarıyla gerçekleştirmişsiniz demektir. Arkadaşlar, burada en çok gelen sorulardan bir tanesi işte ben işlemi yaptım, reboot dedim sisteme fakat cihazım açılmadı, tekrar TWRP bölümüne geldi. Eğer böyle bir sorunla karşılaşıyorsanız yapmanız gereken işlem TWRP üzerinden bir yazılım yüklemek, bir ROM yüklemek. Ben Xiaomi'nin EU ROM'unu kullanıyorum. Siz de aynı şekilde eğer farklı bir ROM kullanıyorsanız, eğer cihazınız TWRP ekranında kalırsa dediğim gibi o bölümden yeni bir yazılım yükleyebilirsiniz. Bu şekilde cihazınız zaten açılacaktır. Herhangi bir dosya kaybı yaşamayacaksınızdır. Onun dışında arkadaşlar herhangi sorularınız varsa videonun yorum bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.